Oy korona korona, kızlar girsin orana. Dağlarda çoban deyin beni size sorana. Korona korkusundan camilerden kaçtınız. Korona korkusundan kolonyaya daldınız. Yüksek yüksek dağlara çiçekler açayım mı? Kolonya kokusundan Azrail kaçayım mı? Sabahtan erken çıkar, aç bırakma koyunu. Bu koronavirüsü acep kimin oyunu? Tankın önüne yattın, mermiye kafa attın. Hey gidi Türk milleti, koronadan ne korktun? Nerede hoca Diyanet, millete vaiz versin. Allah'a dua edin da göklerden şifa yağsın, göklerden şifa yağsın. Allah'a dua edin da göklerden şifa insin, göklerden şifa insin.